Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde soru gelme ihtimali düşük olsa da yine de yer vermeyi düşündüğümüz Gilligan'ın ahlak gelişimi, John Dewey'nin ahlak gelişimi ve aynı zamanda Sigmund Freud'un ahlak gelişimi ile ilgili görüşlerine yer vermiş olacağız. İçlerinde yine gelme ihtimali diğerlerine oranla biraz daha yüksek olan Gilligan'ın ahlak gelişimidir. Ve Gilligan Kohlberg'in öğrencisidir arkadaşlar. Ve Kohlberg'in bazı görüşlerini eleştirmiş olsa da benzerlik gösteren bazı noktalarda yok değil. Peki Gilligan ahlak gelişimi kuramının temeline ahlak sevgisini almıştır arkadaşlar. Peki Kohlberg'de hatırlayın adalet duygusu temele alınmış ve işlenmişti. Gilligan'da ise ahlak sevgisi temele alınmış ve ahlak sevgisi işlenmiştir. Gilligan'a göre eğer insanlara ahlak sevgisi aşılar ve ahlaklı olmayı sevdirirsek o zaman zaten kurallara, kanunlara gerek de kalmayacaktır görüşü var. Peki üç farklı dönemde ele almış Gilligan kuramını. Bunlardan birincisi uyum evresi ki Kohlberg'de gelenek öncesi döneme karşılık gelir. Bir diğeri fedakarlık evresidir ve bu da yine Kohlberg'de geleneksel döneme karşılık gelir. Son evresinin adı ise pasif direniş evresidir. Ve bu evrede Kohlberg'de gelenek sonrası döneme karşılık gelir. Ve bu yönüyle aslında Kohlberg'e paralellik gösterdiğini görmekteyiz. O halde uyum evresi en düşük ahlak seviyesidir ve Kohlberg'de gelenek öncesi döneme denk gelir. Ve bu dönemin davranışlarını id yönlendirir. Peki fedakarlık evresi ise Kohlberg'de geleneksel dönemin karşılığıdır ve davranışları süperego yönlendirir. Gelenek sonrası ise arkadaşlar burada Gilligan'da pasif direniş evresidir ve buradaki davranışları da artık ego yönlendirmektedir. Peki Gilligan'a göre eğer bir insan sadece kendi çıkarlarını düşünen, kendi menfaatlerini düşünen ve kendisinden başka kimseyi düşünmeyen bencil bir insansa uyum evresindedir. Ancak kendisini hiç düşünmeyen, tamamen kendini başkalarına feda eden, başkalarının mutluluğu, rahatını düşünen ama kendisini hiç düşünmeyen, aşırı fedakar, yardımsever ve iyilik perisi bir insansa Gilligan'a göre fedakarlık evresindedir. Ve Gilligan şu cümleyi söyler. Erkeklerin büyük çoğunluğu davranış kalıplarından ötürü uyum evresinde yer alırken Kadınların büyük bir bölümü ise fedakarlık evresinde yer almaktadır der. Peki biliyorsunuz Kohlberg ise farklı bir ifadeyle şu cümleyi kurmuştu. Kadınlar iyi çocuk olma evresinden öteye geçemezler demişti. Peki gelelim pasif direnişe. Eğer bir insan ne sadece kendisini ne de sadece başkalarını değil, herkesi düşünen, adalet, eşitlik, hak ve hürriyetten, özgürlükten ödün vermeyen birisi ise Gilligan'a göre pasif direniş evresidir. Kohlberg'e göre ise gelenek sonrası evredir. Peki Gilligan Kohlberg'e paralellik gösterse de ayrı düştüğü bir nokta vardır ve der ki bu üç tane dönemin içerisinde bazen insanlar iki evre arasında kararsız da kalabilirler diyor. Ve kararın olmadığı, kararsızlığın hüküm sürdüğü evrelere geçiş evreleri adını vermiş. Örneğin uyum evresiyle fedakarlık evresi arasında kalan, yani bir diğer ifadeyle kendi çıkarlarına göre hareket edip menfaatlerini korumakla başka insanlara yardım etmek ve fedakarlık yapmak arasında kararsız kalan bir insan birinci evreden ikinci evreye geçerken kararsız kalmıştır ve bu evreye birinci geçiş evresi adı verilir. Ve bu evre bencillikten iyiliğe, bencillikten sorumluluğa doğru geçiş evresidir. Peki bir diğer nokta ise fedakarlık evresiyle pasif direniş evresi arasında kararsız kaldığımız bir evredir. Ve bu evreye de ikinci geçiş evresi denir. Ve eğer bir insan burada arkadaşlar pasif direniş evresiyle fedakarlık evresi arasında kalıyorsa bu dönemde aslında iyilikten doğruluğa geçerken kararsız kalmış demektir. Buna da ikinci geçiş evresi denmektedir. Şöyle bir özetleyecek olursak eğer, ben sadece kendi çıkarlarını düşünen, kendi menfaatleri doğrultusunda hareket eden ve kendi ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan ama başkalarını asla düşünmeyen bencil bir yapıya sahipsem bu uyum evresinde olduğumu gösterir. Peki kendi çıkarlarıma göre hareket etmekle başkalarına yardım etmek arasında kararsız kaldıysam birinci geçiş evresindeyim demektir. Peki davranışlarım kendimi hiç düşünmeyen, tamamen başkalarına yardım etmek, iyilik yapmak yönünde olan ve başkalarını kendimden daha çok düşünen bir insansam fedakarlık evresindeyim demektir. Peki ama başkalarına iyilik yapmak, yardım etmek ve kendimden ödün verip hep onların rahatlığı için çabalamakla Doğru olanı yapmak, adaletli olanı yapmak, hem kendime hem onlara karşı yapmam gerekenleri yapmak arasında kalıyorsam ikinci geçiş evresindeyim ve kararımı eğer doğruluk, adalet ve eşitlikten yana kullanıyor, her iki taraf için de dengeyi sağlamaktan yana kullanıyorsam bu kez de bulunduğum evre pasif direniş evresidir. Örneğin karı koca arabada gidiyorlar diyelim ve kırmızı ışıkta durduklarında cama vuran ve su satmaya çalışan bir çocuğu görünce eğer arabadaki bayan çocuğa kıyamayıp on lira uzatıp suyu almaya çalışıyorsa, daha fazla para verip suyu alması ve çocuğa kıyamıyor olması fedakarlık evresinde olduğunu gösterir. Ancak tam o sıra eşi, hayatım bu yaptığın davranış aslında hiç de doğru bir davranış değil. Çünkü para kazandığını görecek olursa eğer ailesi asla okutmayı düşünmeyecek ve çalıştırmaya, hatta daha çok çalıştırmaya devam edecektir diyor. Ve doğru olanın aslında bu suyu almaması olduğunu söylüyor. Eşinin bulunduğu evre ise şu an için pasif direniş evresidir. Ve soru devam ediyor. Eşinin uyarısı üzerine diyor, bu kadıncağız parayı verip suyu almakla eşinin dediğini yapmak arasında kararsızlığa düşmüştür diyor. Dikkat edin. Parayı verip suyu almakla, yani fedakarlık evresiyle eşinin dediğini yapmak arasında, yani pasif direniş arasında kalmıştır diyor. Peki yardım etmekle doğru olanı yapmak arasında kaldığımız evre ikinci geçiş evresidir arkadaşlar. Veya bir diğer örnek. İki sevgili sinemaya gidecekler. Eğer birisi eğer çıkıp da hep kendi tarzı olan, kendisinin hoşlandığı filmlere gitmeyi düşünüyor ve istiyor da bu yönde baskı uyguluyor. Karşısındakinin ne istediğini hiç düşünmüyorsa uyum evresindedir. Peki hep karşısındakinin taleplerini düşünüyor, kendi zevkini, tarzını hiç umursamıyor. Hep onun mutlu olabileceği ve onun iyi vakit geçirebileceği bir filme gitmek için çabalıyorsa fedakarlık evresindedir. Ama geçen hafta senin dediğin filme gitmiştik, bu hafta da benim dediğim olsun. Veya geçen hafta benim dediğim filme gitmiştik, hadi bu hafta da senin dediğin filme gidelim diyorsa ya da iki tarafın da tarzı ve sevdiği film olan bir filme gitmekten yana kullanıyorsa pasif direniş evresindedir. Peki kararsız kaldığımız geçiş evrelerine örnek verelim. Eğer birey çok sevdiği ve izlemeyi çok istediği bir filme gitmekle sevgilisinin mutlu olabileceği, onu mutlu edebileceği bir filme gitmek arasında kararsız kaldıysa buna birinci geçiş, ama hep onun dediği filme gidip onu mutlu etmekle Doğru olanı, adaletli olanı yapmak arasında, her iki tarafında seveceği bir filme gitmek arasında kararsız kaldıysa buna da ikinci geçiş evresi adını vermiştir. Ve son olarak Gilligan, Kohlberg'in cinsiyet ayrımı gözetmemesine karşı çıkarak aslında kadın ve erkeğin ahlaki yorumlamalarının aynı olmayabileceğini ve cinsiyet farklılıklarının göz önüne alınması gerektiğini savunan bir kuramcı olarak tarihe geçmiştir. Peki Gilligan'ın dışında arkadaşlar iki farklı kuramcının da ahlakla ilgili çeşitli söylemleri vardır. Bunlardan biri Sigmund Freud'tur. Peki daha önceki derslerimizde de değinmiştik hatırlarsanız. Freud beş altı yaşlarına kadar kişiliğin ahlaki bölümünü temsil eden süperegonun hala tam olarak oluşmadığını savunduğu için ahlak gelişiminden fallik dönemin sonuna kadar söz etmenin doğru olmayacağını dile getirmişti. O halde Freud'a göre ahlak gelişimi ne zaman başlar? Süperegonun da oluştuğu dönemde başlar. Peki süperego anal dönemde oluşmaya başlayan ama fallik dönemin içerisinde tamamlanan ve beş altı yaşlarına kadar süren bir süreçti. O halde Freud'a göre tahminen beş altı yaşlarına kadar, yani süperego meydana gelinceye kadar çocuklarda ahlaki bir eylemi değil, daha çok idin yönlendirdiği eylemleri görmek daha büyük bir olasılıktır. Peki John Dewey'nin görüşleri nelerdir? John Dewey ise ahlak gelişimini eğitim düzeyiyle ilişkilendirmiştir. Ve John Dewey arkadaşlar eğitim düzeyi arttıkça ahlak gelişimi düzeyinin de artacağını savunmuş ve ahlak gelişiminin üst düzeylere gelebilmesi için eğitimin kalitesinden ve niteliğinden asla ödün verilmemesi gerektiğini savunmuştur. O halde aşağıdaki kuramcılardan hangisi eğitim düzeyiyle ahlak gelişimi düzeyini ilişkilendiren ve eğitimin kalitesi ve niteliği arttığında ahlak düzeyi de artacaktır diyen bir kuramcıdır sorusu karşımıza gelecek olursa burada vereceğimiz cevap da arkadaşlar nedir? Yine John Dewey olacaktır. Peki burada ahlak gelişimi konusunu tamamlamış bulunmaktayız. Ve unutmayalım ki Kohlberg'den mutlaka bir sorunun geleceğini, Piaget'den de gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu bilmeliyiz. Ancak diğer bahsi geçen kuramcılardan soru gelme ihtimali düşük de olsa yine de onlara yer vermeye çalıştık arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.